Şirket haberlerine hemen bir bakacağız. Aselsan Savunma Sanayi Başkanlığı ile birlikte 14,8 milyon dolarlık sözleşme imzalıyor. Tekfen'den bir açıklama var. 2024 ile 2028 yılları arasında Ciro'nun 1,5 milyar dolarda 2,5 milyar dolara, FAVÖK marjında ise %7 seviyelerinden %14'lü seviyelere yükselmesinin beklediklerini paylaştılar. Yapı Kredi yurt dışında 185 gün vadeli 100 milyon dolar tutarında borçlanma aracı ihraç etti. Bankaların Eurobond ihraçları devam ediyor. Özellikle özel sektörün kamunun Eurobond ihraçlarının çok güçlendiğini takip ederken daha düşük borçlanma maliyetleriyle bu ihraçların gerçekleştiğini de hem CDS düşüşüyle hem de gelen not artışlarıyla birlikte artık takip ediyoruz. Alarko Holding paylarının geri alınması kapsamında 156 bin adet payı 95,9 ile 96,3 lira fiyattan geri aldı. Kontrolmatik ise 9,5 milyar liraya kadar borçlanma aracı ihraç edilmesi kapsamında SPK'ya başvuru yapıyor. Garanti Bankası ise 367 gün vadeli 244 bin Amerikan doları ve 162 milyon 400 bin euro tutarındaki iki ay dilimden oluşan sendikasyon kredisi anlaşmasını imzaladı. Onu da paylaşalım. 244 milyon dolarlık bir rakamdan bahsediyoruz Garanti Bankası adına.